Hiçbirimiz suyla sabunla yıkanmış değiliz değerli kardeşlerim. Efendim bir insanın bir huyu güzel değilse, iki huyu güzel değilse, 10 huyu güzeldir, 20 huyu güzeldir. Ayet bir gerçekten bahsediyor değerli kardeşlerim. Efendim iki farklı dünyaya ait iki insan evlilik sebebiyle bir araya geliyor, bir yuva kuruyor. Ne mutlu. Bu iki insanın günümüz tabiriyle her konuda frekanslarının tutması mümkün müdür? Mümkün değildir. Ve kültürden, fıtrattan kaynaklanan farklılıklar, yetişme tarzından kaynaklanan farklılıklar olması çok normaldir. Bu yüzden insan eşinin ister erkek ister kadın olsun olumsuz bazı yönlerine karşı sabırlı olmalı. Ya bunun da hayatımızın bir imtihanı olduğunu fark etmeli insan. Ve olumlu yönlerini ön planda tutmalıdır.